Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün çok fazla oynadım. Çok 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 para kastım. Paraya bakar mısınız? Paraya bakar mısınız? Para para. Paraya bakar mısınız? Sağ üstte R C yazan. Bakın arkadaşlar. İşte bu bu bu, bu, bu oyundaki iyi istediğim arabayı alıyorum. Bak bu arabanın yanındaki araba. Hangisi? Bu mu? Bu mu? Paramın yettiği bu. Evet arkadaşlar. B M W'yi alıyoruz. üç, iki, bir. Aldık. B M W'miz hayırlı olsun. Hayırlı olsun arkadaşlar B M W'miz. Lan bir şey var tabii. Evet. Hayırlı olsun arkadaşlar B M W'miz. Bu, bu arada bunu da alabilirdik ama ve bence B M W daha iyi. Bir dakika bakacağım. Evet, B M W daha iyi. Yok bu, bu, bu daha iyiymiş ya. Neyse arkadaşlar, B M W de güzel. Evet arkadaşlar, B M W'miz hayırlı olsun. Bakalım arkadaşlar, tümünü yaptık mı, bizden kaç lira istiyor? elli altı. Hepsi elli altı yapıyor. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı sıfır bak. Hiç eğilemedim. Bir çıkalım bir. Bir bakalım ne, nasıl. İlk önce iç içine bakıyoruz. Of. Of. Kanka arabanın sıfır hali bile çok fena. Aa, dur dur dur. Bir biraz şimdi arabayı güçlendirmemiz lazım birazcık. Evet kanka, arabayı birazcık güçlendirmemiz lazım. Drift'te bir birazcık kötü. Kanka yalnız güzelmiş ha. Tek bir biraz manevraları da düzelteceğiz. Kanka ama çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, B M W'yi de al, B M W'yi de aldık. Bu videoda bu bu kadar kısa oldu ama yine de güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu bu videoda böyleydi. Hepinize günler. Görüşürüz ve bay bay.